Selamünaleyküm arkadaşlar. Kötü bir haberle karşınıza geldim. Kümesimizi bit basmış. Hayırdır, ne oldu? Arkadaşlar, dün akşam fark ettim. Kümesimizi bit basmıştı. Böyle şu duvarlarda falan gördüm. Suluğun üzerinde bitler gördüm. Şu an gözükmüyorlar büyük ihtimalle de. Ee, görür görmez zaten hemen ilaç koydum. Şu kenarlarda gördüğünüz beyazlıklar. Caniper diye bir ilaç var. O ilaçtan. Suya bakayım da. Şöyle bakın. Netleştirebilirsem. Şu küçük siyah siyah şeyler bit arkadaşlar. Suyun içerisinde de şu kenarlarda görüyorsunuz. Bunlar tabii ölü. Ölmüş. Ben görür görmez hemen ilaç dökmüştüm. Etki etmiş. Böyle duvarlarda falan her yerde bit vardı. Şu an gözüküyor mu bakayım. Şu an pek bir şey gözükmüyor. Şöyle tek tük duvarlarda var gibi. Şimdi bu döktüğüm ilacın şuraları göstereyim. Duvarlara falan koydum. Kümesin herhangi bir noktasına koyduğunuzda hemen etki ediyor zaten. <clears throat> Pardon. Şöyle kümesin üzerlerine falan dökmüştüm. Şu duvarlarına falan. Ee, hemen önlem almazsanız zaten bu bitler öldürücü olabiliyor. Şöyle kapının buralarında falan her yerinde vardı. Birden oldu, anlamadım ben de. Normalde hiç öyle bir şey yoktu. Dün akşam fark ettim. O yüzden hemen ilk önlem olarak elimdeki ilacı böyle sağa sola döktüm. Çok etkiliydi çünkü. Ee, kullanan arkadaşlarımız varsa bilir zaten Canhiper'in nasıl bir şey olduğunu. Şimdi de onun suya karıştırıp sıkacağım bütün kümeslere, işimizi garantiye almak için. Çünkü tehlikeli bir şey, hayvanlara zarar verir. Hayvanları öldürme şansı bile var yani eğer bakılmazsa. Şimdi sulukları falan bakın şöyle içerisinde. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar hep ölü bit.
<clears throat> Şimdi sulukları çıkartıyorum. Bunları yıkayacağım zaten. Şu yemlikleri de çıkartayım. Hayvanlarımızı da saldım ki biraz rahat etsinler diye. Diğerlerini de çıkartayım. Diğerlerine de sıkalım. Şöyle, ama bunları salmamam lazım. Çocuklar biraz yol verin bakayım bana. Şöyle suluğunuzu da alayım sizin. Hayır, siz çıkmayın. Siz çıkarsanız sıkıntı çıkabilir. Ama sen... Ya gelin de hadi. Kavga etmeyelim dışarıda. Arkadaşlar kaçırdık. Onları bir alayım geliyorum. Arkadaşlar hayvanların biraz uğraştırdı beni. Dışarı kaçtılar. Ee, hepsi birbirine girmesin diye yerlerine geri koymak zorunda kaldım. O sırada da sulukları falan çıkarttım içeriden. Kümeslerin içindeki sulukları aldık. Şimdi hazırladığım o karışımı kümeslere sıkacağım. Şöyle göstereyim. Arkadaş ilacımız bu. Ee, bu etkili bir ilaç zaten. Ee, toz olarak da çok işe yarıyor. Dün akşam zaten koymuştum. Az önce de görmüştünüz. Suyun içerisine falan hep böyle ölü bitler düşmüş. Bu ilacımız çok etkili bir ilaç. Tavsiye ederim. Şöyle bir aletimiz vardı. Bunun içerisine su koyduk. Yaklaşık iki iki buçuk litre falan. Göz kararı da işte bu ilaçtan koydum. Ölçmedim yani ne kadar koyduğumu. Karıştırdım. Şimdi bununla kümeslerimizi sıkacağız. Daha etkili bir sonuç olacak. Bunu neden yapıyorum? Çünkü geçen sene de aynı şey başıma gelmişti. Yine aynı şekilde böyle bir hazırlamıştım. Kümeslere sıkmıştım. Bir iki gün içerisinde hiçbir sorun kalmamıştı. Sen ne yapıyorsun öyle ya? Nereye zıplıyorsun öyle? Önce buradan başlayacağım. Çünkü ana merkez burasıydı. Yani diğer kümeslerde yok ama sadece burada vardı. O yüzden burayı hallettikten sonra diğerlerini de biraz koyarım. Hayvanların üzerine falan sıkabiliriz. Sıkıntı olmaz fazla. Şöyle kapılara falan her yere sıkalım ki sıkıntı olmasın.
Tabii e, bunu yaparken maske, eldiven tarzı şeyler takmanızı öneririm. Yani insan sağlığına zararlı olabiliyor. Şu an ben acil bir şey olduğu için takamadım. Ama siz takın eğer kullanacaksınız böyle bir şey. Kümesin her yerine böyle sağına soluna, kapılarına, hatta şöyle üzerlerine yapın ki hani varsa sağda solda bit, onlara da etki etsin. Şöyle duvarlarına falan, şuralara. Başımızı böyle belalardan kurtarmak için güzel bir çözüm. Şöyle bunu biraz daha gaza getirmemiz lazım. Kümesin her yerine sıkmanız lazım. Şimdi biraz uzun süreceği için ben bunu hızlandırmış olarak size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu bitirebildim sonunda. Bayağı uzun sürdü. Kapılar açıldı, hayvanlar birbirine girdi. Alışkın olmadıkları için sadece şu tel arasındalardı. Kapılar açılınca hayvanlar da karıştı haliyle. Zor toparladım. Evet, gördüğünüz gibiydi arkadaşlar. Ee, sizin de başınıza böyle bir şey gelirse bu ilaçtan kullanırsınız. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.